İsrail, gün gelecek. Bak, Kadir Canpolat olarak buradan da parmak sallıyorum. İsrail, Müslüman milletimizle uğraşma. Sana parmaktır sallıyorum. Vallahi değerlerim üzerinden sana bu parmağı sallıyorum. Vallahi de billahi de dinim, diyanetim için sana bu parmağı sallıyorum. Yoksa oradaki hiçbir tane Müslüman evladı Türk değil. Arabı var, şuyu var. Ama ben Müslüman oldukları için onları Türk sayıyorum. Çünkü Türklük İslami ahlakla, İslami değerler üzerine inşa edilmiş, yeryüzünün Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını dava bilmiş, şanlı, şerefli bir kimliktir efendim, kimliktir. İsrail HDP Genel Merkezi'nden kimler gelebilir ki yani? Bu bizim Anadolu'muza her taraftan tatil, yani diyarları var. Bizim Bodrum var, şura var, ne işleri var bunlar, niye buraya tatile gelsinler diye bir kendimce düşünüyorum. Bir bakıyorum ki evet, İsrail topraklarında oluyor bu. Bu olay İsrail topraklarının içinde zaten. İsrail'in ülkesinde, İsrail idaresinde olan bir otel. Ve bu otelin adı her ne kadar da işte masada National Park olarak geçse de aslında bu İsrail devletlerinin Türkiye'deki yönettiği siyasi partileri gelip orada kamufle edip daha sonra Türkiye'ye yönlendirip Erdoğan'ın başına bela ediyorlar.
National Park.
Bakın bu toplantılarla yapıyorlar. Görüyor musunuz? Otelin lükslüğüne bakın. Burası yani kimsenin gidip yani tamam. Görüyor musunuz? İsrail HDP Genel Merkezi'ndeki yöneticileri nasıl ağırlıyor efendim, görüyorsunuz. Evet. İsrail'in HDP Genel Merkezi'nden buraya giden yöneticilerini buyurun nasıl ağırlıyormuş? E ne var efendim, görüşemez mi? Diyebilecek kadar bu işi basite mi alıyorsunuz? HDP'yi hani sözde Kürt milleti yönetiyordu? Buyurun. Ne alakası, ne ilgisi var efendim? HDP'nin yönetim kadrosu İsrail'deki bu masada, National Park'taki bulunan bu otelde.
National Hotel, yani uluslararası bir otel.
Tamam mı? Ne tesadüf. Ey HDP'ye oy veren Müslüman Kürt evladı. Sen Müslüman mısın? Hadi bana Müslüman olduğunu göster. O kadar söyleyeyim. Hadi bana Müslüman olduğunu göster. Hadi bana Müslüman olduğunu göster. HDP'ye oy verme. Verme. Müslüman isen verme. Çünkü bunlar bakın İsrail'in dini kültürlerinin vakfedilmiş olduğu bir yerde ve şahıs oradan araçla gitmiş oraya. Belli. Güzergahı bu yüzden kontrol ettim.
Meğer HDP'de varmış, İsrail'le varmış Millet İttifakı'nda İsrail'le efendim. Ne zannettiniz? Bunlar Orta Doğu'nun bir yerde biz sahibiyiz biz. Tabi bunu düşünmezsek zaten biz nasıl Türkiye cephesinden bu işleri okumuş oluruz efendim? Nasıl okuruz? Çünkü bizim toprağımız üzerinde gözü olan bir İsrail terörist devleti var. Terörist. Caminin içinde benim Müslüman kardeşlerimi nasıl gördünüz mü? Ey Müslümanlar! İsrail Müslümanları bu şekilde caminin içinde silahlarla döverken sen kalkıp İsrail'le aynı masaya oturup HDP'ye oy vereceksen hadi buyur Müslüman, hadi buyur Müslüman. Müslüman isen ama hadi buyur o zaman Müslüman isen. Hadi bunlara oy ver. Ey Millet İttifakı'na oy verecek olan diğer siyasi partilerinde tamamına sesleniyorum. Ben Müslümanım diye biliyorsan, ben gerçekten Türkiye cephesindeyim diye biliyorsan, bana ne siyasi hırstan şundan, makam kaygısından bundan, bana ne diye biliyorsan, hadi bu vatanın evladıysan hadi göster bana o zaman. Göster de Millet İttifakı'na oy verme kardeşim. Süleyman Bey, şimdi bana Millet İttifakı ile alakalı hadi buyurun, hadi bir şey söyleyin. Hadi. Buyurun İsrail ajanları. Kendi ajanlığını benim gibi bir Türk Müslüman evladından alıkoyamadı. Seni böyle avlarım, seni böyle avlarım. Aklını da alırım ey HDP'nin genel merkezindeki yöneticisi olan bu izi bırakan kıymetli kardeşim, seni oyarım. Seni bulur oyarım. Benim telefonuma, airdrop'una girmeye çalışıyorsun. Aklını alırım böyle. Yakalarım. Böyle ifşa olursunuz. Bak partini nasıl bana şimdi yedirttin. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Avlamaya gelirsin, işte böyle avlanırsın kardeşim.